Hanımlar çok bunu merak ederler aslında, beyler de ödemden nasıl kurtulacağız? Hani kilo değil de ödemdir o ödem diye de bir espri yaparız ya belki de.
Şimdi ödem dediğimiz mesele aslında çok boyutlu bir mesele. Organ yetmezliğine bağlı ödemler var. Ondan kurtulmak için organ yetmezliğinizin tedavi altına alınması lazım. Yani bir kişi eğer böbrekleri hasta ve albümin kaybediyorsa, protein daha doğrusu kaybediyorsa, kanındaki protein seviyesi düşmüşse o vücudun, bu kişinin vücudu aşırı su toplar. Ayakları neredeyse balon gibi şişer. Nefrotik sendrom dediğimiz bir sağlık sorunu. Böyle bir sorunu çözmek için sizin kişiye protein vermeniz gerekir. Karaciğer yetersizliği, karaciğer kifayetsizliği nedeniyle karaciğer eğer üretmesi gereken proteini üretmezse sadece ayaklarınızda değil karnınızda da su toplar. Onun için siroz hastalarının Allah korusun karınları neredeyse 4-5 litre su biriktirir ve iğnelerle onları boşaltmak zorunda kalmak durumunda kalırız. Kalp yetmezliği olan bir kişi, yani kalp bir emme basma tulumba, eğer kalp geriden gelen kanı yeteri kadar alıp pompalayamazsa, önündeki geriden gelen kanı öne atamazsa, geride biriken kan kuyudaki suyun taşması gibi sizin bacaklarınızda, kalçanızda, belinizde birikir ve ödeminiz olur. Dolayısıyla karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği gibi 3 organ yetmezliğini ekarte etmeden hiçbir aklı başında doktor ciddi bir ödem vakasıyla karşı karşıya kaldığı zaman hemen bir idrar söktürücü verip ödemi tedavi etmeye kalkmaz. Ama tabii ki bu organ yetmezliğini tedavi ederken de kişiyi rahatlatmak için herhangi bir idrar söktürücü uygun gördüğü dozda kullanma yetkisine sahiptir. Sizin söylediğiniz ödem bizim klinik ödemden biraz farklı. Yani kadınların ay hallerinde gördükleri ödemin, yumurtlama döneminde gördükleri ödemin veya menopozdaki kadınların menopoz siklusu döneminde özellikle yeni menopoza girerken gördükleri ödemin nedenleri farklı. Emin olun ki lodos bile insan bedeninde ödem yapabilir. Tuz tükettiğiniz zaman ödeminiz fazla olabilir. Hormonal dengesizlikler nedeniyle ödeminiz olabilir. Mesela başlangıç halinde bir Cushing vakasında ödem daha fazladır. Bir de başka ödemler var. Varise bağlı ayaklarınızda ödem olabilir. Lenf ödem dediğimiz ayrı bir ödem var. Lenf sisteminin, yani yine o da bir lenfatik boşalma sistemi dediğimiz sistem var. Çok özel bir sistem ve çok önemli bir sistem. O iyi çalışmadığı zaman da lenf ödemi olur. Hatta bir de lipödem diye çok konuşuyoruz bugünlerde. Yağ dokusunun aşırı genişlemesi nedeniyle fil ayağı dediğimiz kocaman ayaklı. Dolayısıyla ödem sorunum var diyen bir kişinin yapması gereken şey önce bunu bir aile hekimiyle konuşmak, sonra da bunu bir dahiliye uzmanıyla, çünkü dahiliye uzmanı bu ödemin kardiyologla mı alakalı olduğunu, bu ödemin bir damar yetmezliğiyle mi yoksa bir karaciğer yetersizliği nedeniyle bir hepatolog ya da gastroenterologla mı alakalı olduğuna karar verecek ya da kendisi kendi ölçüleri içerisinde onu halletmeye çalışacaktır.
Çok boyutlu, çok ciddi bir.